İrfan Can attı çalımını Kerem'e. İrfan Can savunma arkasına Mesut'a gönderdi. Mesut gidiyor. Mesut karşı karşıya ceza sahasında. Mesut ve gol! Mesut Özil atıyor. Fenerbahçe kaptanıyla golü buluyor. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir. Mesut Özil. Top Rossi'de. Rossi'den Crespo'ya. Fenerbahçe atakta. Crespo! Crespo! doksan artı dört Fenerbahçe öne geçiyor derbide. Galatasaray bir, Fenerbahçe iki. Crespo çok sert vurdu. Direğe çarpan top ağlarla buluştu.